Merhabalar sevgili Kova burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili kovalar, ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Evet, Mart ayına niyet aldım. Hazırsanız şöyle güzel bir kahve falı bakalım. Neyse haliniz, o çıksın falınız diyerek şöyle fincanımı açıyorum arkadaşlar. Sizler de kısaca göz atın. Şimdi sevgili kovalar, birini çok mu seviyorsunuz, çok mu aşıksınız? Ee, ama sevdiğiniz insanla ilgili de çok düşünceli gördüm sizi. E, niyetiniz ciddi, düşünceniz aslında siz bu insanla ileriye yönelik belki diyorsunuz ki hani ömür boyu ben bu kişiyle yan yana olabilirim, yan yana durabilirim ve sevgim hiç bitmez. Belki de bunu söylüyorsunuz. E, fakat bu insanla ilgili biraz soru işaretleriniz de var. Konuşmalarınız olacak. E, sık e, sık sık yan yana geleceksiniz ve sık sık konuşacaksınız ki bu aranızdaki durumun zaten konuşma ile özellikle çözüleceğine işaret ediyor sevgili kova burçları. E, göründüğü gibi olmayan durumlar olabilir. Yani sizin e, içinizden geldiğiniz gibi, içinizden geldiği gibi davrandığınızı görüyorum. Karşı tarafın ise biraz daha böyle dikkatli, temkinli davrandığını görüyorum. Ee, ve bu durumu birazcık daha böyle aranızda dengeye getirmeye çalışacaksınız sevgili kovalar. Şimdi birden fazla konuyla meşgul olabilirsiniz yakın zamanda. Hem böyle iş konuları, hem işte ödemeler, parasal anlamda bir takım şeyler, çok koşuşturmalarınız var. Ama özellikle iş ve maddi anlamda daha fazla böyle koşuşturduğunuzu görüyorum. Çok odaklısınız ama bu odağınızı kaybetmeyin. Gerçekten odağınız sizi iyi yerlere taşıyacak. Vazgeçmemeye çalışın. Özellikle çıkan küçük aksilikler sizi e, yanıltmasın sevgili kovalar. Yani olur ya, işte bir e, işle ilgili bir hedefiniz var, planınız var. Ama işte ufak tefek aksilikler çıkıyor. Hemen kötüye yormayın. Ben bu işi yapmasam mı demeyin. Çünkü birkaç sıkıntı atlatıyor olabilirsiniz. Önemli olan sonunda başarmanız ve her şeyin iyi olması. Ayrıca birkaç işe koşturmak, birkaç duruma koşturmak sizi biraz yorsa da sonu güzel olacak. Hepsine yetişeceksiniz sevgili kovalar. Kendinizle yarış halindesiniz gibi gördüm. Olur ya, kendine söz vermek gibi. Yani kendini aşmak, kendini geçmek, ben bunu yapabilirim demek. İşte iki durumu, iki işi ya da işte hem eğitimi hem işi aynı anda götürebilirim veya işte hem evle ilgili konuları hem işi aynı anda götürebilirim şeklinde kendinizi aşmak istediğiniz konuların içinde olacaksınız ve kendinizi aşacaksınız da, merak etmeyin. Ve her zaman için kendinizle gurur duyacaksınız sevgili kovalar.
Evet, bazı şeyleri daha net göreceksiniz. Özellikle hayatınızda, özel hayatınız olur veya ailevi konularınız olur. Yani aile içi, hane içi konular veya işte yakın etrafınızla ilgili konular e, gördüğüm kadarıyla daha böyle bir şeyleri net görmeye başlayacaksınız. Net görmek arkadaşlar size iyi gelecek. Yeni kararlar almak isteyebilirsiniz. Yeni şeyler yapmak isteyebilirsiniz. E, şöyle söyleyeyim. Böyle daha çok e, ileriye yönelik düşüneceksiniz. Yani e, hep böyle birilerini düşünerek ilerlemişsiniz ama şimdi biraz da kendinizi düşünerek e, daha böyle ileriye yönelik adımlar atmak isteyeceksiniz. Ama aile içi veya yakın çevrenizde olan bir takım sorunların çözülmesi için de adımlar atacaksınız. Sizi etkilemeye çalışan, sizi gerçekten, yani nasıl desem, böyle etkilemek derken bir şekilde belki de kendine aşık etmeye çalışan diyeyim birisi olabilir, etrafınızda dolaşabilir bu kişi. Hepiniz için demiyorum ama bazılarınız için böyle bir durum söz konusu olabilir. Bu kişi de şöyle arkadaşlar, çok başta böyle havalı görünüyor size ama sonradan bir bakıyorsunuz etrafınızda dolaşmaya başlıyor. Çok kararsız kalabilirsiniz. Yalnız olan kovalar için söylüyorum. Çok kararsız düşündürür sizi ama öyle bir şey ki bazen şey gibi geliyor. Bu kişi hiçbir şey düşünmüyormuş gibi, sizden başka böyle hiçbir şey düşünmüyormuş, sadece size odaklanmış gibi gelebilir. Ve gerçekten de öyle. Yani bu kişi göründüğü gibi de bir insan. Hani size bir şekilde e, yalan da söylemiyor olarak görüyorum. Yani kafanız karışabilir. Yalnız olan kova burçları her an aşık olabilirsiniz. Her an birini e, sevebilirsiniz. Yani e, etkilenebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Bu arada bir yere gitmeniz ve orada bulunmanız gerekiyor. Yalnız siz buraya gitmeyi istemiyor musunuz? Şöyle bir şey var. Bulunmanız gereken bir yere gideceksiniz. Ya buraya bir kişiyle gideceksiniz. Hani çok istemediğiniz için de olabilir bu. İstemeye istemeye gidiyorum, işte gidiyorum ama o yüzden işte yanımda bu kişiyle gidiyorum diyebilirsiniz. Öyle bir çözüm bulabilirsiniz. Veya gittiğiniz yerde e, sizi yardımcı olacak, orada hani bir şekilde sizi pozitif bir enerji etki yapacak bir insan da olabilir. Yani böyle sizin gözünüzde büyüyen, bulunmak istemediğiniz belki bir ortamda bulunacağınız bir durum ama e, düşündüğünüz kadar kötü geçmeyecek. Hatta iyi bile diyebilirim sevgili kovalar. E, şimdi bir anahtar var ama çok ağır görünüyor. Yani şöyle söyleyeyim, zamanla elde edilecek bir şey olarak yorumluyorum ben bunu. Bir şey istiyorsunuz almaya ama biraz zaman var. Bu ev mi, araba mı arkadaşlar, bir vakti var. Yani belli bir zaman, belli bir vakti var. O zamanı, o vakti beklemek, biraz sabır etmek gerekiyor diyor. Evet, şöyle tabağımıza bakalım sevgili kova burçları.
Şimdi arkadaşlar çok inatçı bir insan mı var etrafınızda? Yani aşırı inatçı, aşırı e, dediğim dedik bir insan. Ama öyle bir şey ki hani açık ve net bir şekilde bunu belki ona söyleyemiyorsunuz ama karşı karşıya gelip bir konuşmak isteyeceksiniz. Belki de diyeceksiniz ki ya biraz senin inadını bir kırman lazım. Olur ya arkadaşlar, çevrenizde, yakın çevreniz, yakın etrafınız veya sevdiğiniz bir insan veya ailenizden biri. Belki de bir şey anlatmaya çalışıyorsunuz ona. Yani bak bunu dinlemen gerekiyor, bunu duyman gerekiyor, artık görmen gerekiyor bazı şeyleri diyerek onu anlatacaksınız. Bazı şeyleri, bazı gerçekleri belki de göstereceksiniz. E, aynı zamanda ya böyle bazılarınız için görüyorum bunu. Bir, kendinize açıklamanız gereken bir durumda mısınız arkadaşlar birilerine? Stres yapıyorsunuz ama hiç stres yapmayın. Kendinizi çok iyi anlatacaksınız. Neyi açıklamanız gerekiyorsa açıklayacaksınız. Yalnız içinizde bir kırgınlık oluşuyor. Şöyle söyleyeyim, bazılarınız için diyorum bunu, iş değişimine gidebilirsiniz. Hepiniz için demiyorum ama eğer zorlayıcı bir durum yaşıyorsanız ve bir şeyleri açıklamak durumunda kaldıysanız, hiç ummadığınız bir durumun içinde hissediyorsanız, burada kendinizi gayet iyi açıklayacağınızı fakat bir şeylerden soğuyacağınızı, bir anda böyle bir değişim kararı alacağınızı da gösteriyor. Bazılarınız için özellikle böyle gördüm. İşinde iyi olan, yani işiyle ilgili sorun yaşamayan kovalar ise yükselişe gidiyorlar. İşle ilgili özellikle. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.